Hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki'deyiz ve bir nokta kırk sürümündeyiz. Aracımız Range Rover. Araç demeye geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Açıklama kısmında aracın indirme linki olacak. Grafiklerde efsane görüyorsunuz. Araç var ya harbiden yakıyor ya. Şuradaki şirkete bizim Polat abiyi getirdik toplantıya da. Yani toplantı dediğime bakmayın arkadaşlar. Birkaç kişi haddini bildirdik de şimdi yola çıkacağız inşallah. Bu şekilde ben Memati bu arada.
Usta.
Şöyle aracımızı göstereyim. Polat Alemdar Range Rover. Abi araç gerçekten efsane ya. Aracımızın içine geçtiğimizde aracımızın içi de şu şekilde gerçekten çok hoş ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Şöyle yaparsanız ise Polat Alemdar koltuğuna oturabiliyorsunuz ama ben şu an şoför olduğum için şoför koltuğuna geçeceğim. Arkadaşlar şu açıdan baksanıza ya. Kendimi gerçekten Polat Alemdar gibi hissettim ya. Gerçekten efsane. Neyse biz yerimize geçelim hadi. Aracımızı yavaştan çalıştıralım. Buradan çıkıp gidelim. Evet, aracın sesi de bu arada gerçekten efsane. Bu şekilde sağımıza solumuza bakarak çıkalım. Kankam bana bir yol ver. Bak ben Polat Alemdar'ım ha, sana haddini bildiririm ha. Dayı sen bana bir yol ver ya. Ben şuradan bir çıkıp gideyim. Grand Ütopya'dayız bu arada. Gerçekten efsane yollar bizi bekliyor. Grand Ütopya'nın da açıklama kısmında indirme linki olacak. Siz de Grand Ütopya'yı indirip araç sürebilirsiniz. Gerçekten keyifli yollar var. Birebir ölçekli bu arada. Birebir ölçek ne oluyor? Hani gerçek hayattaki bir kilometre kaç dakika sürüyorsa burada da o şekilde. Rıza Baba, Rıza Baba pardon, Rıza Baba yoktu bu filmde, pardon filmler karıştı ama gerçekten Rıza Baba'nın arabası. Lan ne kornaya basıyorsun, ne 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 kornaya basıyorsun? Ana sanki önümüzdekiler gidiyor, sanki biz gitmiyoruz ya. Şşş oğlum in aşağı in.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Pardon bu kurtlar var. Lan bak basma kornaya, basma.
O kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım.
Seni aşağı indiririm. Pardon bu Kurtlar Vadisi'ydi. Fırtınayla bir alakası yoktu. Şu şekilde sinyalimizi verelim. Buradan da güzelce bir dönelim. Abi bakın şimdi şu kasiste dış kamerayı alacağım. Abi bakın şimdi. Oy efsane ya. Gerçekten efsane. Arkadaşlar kalite kalite. Oy. Gerçekten efsane yollar bizi bekliyor bu arada. Bol virajlı güzel yollar ayarladım yine. Zaten Grand Ütopya'nın yolları gerçekten efsane. Aracımız da gerçekten efsane bu arada. Şu şekilde şuraya bir tane sallanan bir şey ekledim. Kankam bas gaza kankam. Oo. Şu şekilde şuradan da güzelce bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Bu videoda size göstermek istediğim bir şey daha var. Şu kırmızı ışıktan sonra geçeceğiz oraya da. Şöyle birazcık daha yavaşlayalım. Kasisten yavaş geçelim. Polat abi kızmasın. Arkadaşlar size gerçekten radar göstereceğim. Bildiğiniz hızımızı ölçen radar göstereceğim. Hazır mısınız? Bakın şimdi gaza bastım. İyi izleyin. Bakın burada radar arabası var. Bakın benim hızımı görüyorsunuz. seksen dokuz, doksan, doksan beş de geçtin diyor. Şöyle bir hatta duralım. Şöyle bir sağa çekip dörtlerimizi yakalım abi. Başkalarının hızlarını da göstereceğim size. Gerçekten radar bu arada. Bakın bu araba burada radara yatmış. Burada da hız ölçer var.
Evet, adamın kaçla geçtiğini gördük. Var mı başka gelen? Gel kankam. Bakın arkadaşlar, adam geliyor. Gerçek çalışan bir radar. Bakın elli yedi altmış. Görüyor musunuz? Adamların hızlarını okuyor. Bakın bununkini de okudu. Başka var mı gelen? Evet, bir araba daha geliyor. Onu da gösterelim. Sonra biz devam edelim. Gördüğünüz üzere gerçek çalışan bir radar ya. Bakalım bu kaçla geçecek. Evet, arkadan biri geliyor. Şu an onu sezdi. elli üç ile gidiyor. altmış iki. Bu kaçta geçecek? altmış altı. Kafalarına göre geçiyorlar ya. Hadi biz devam edelim. Evet, biz yavaştan şu şekilde çıkalım. Bu arada gerçekten aracın e, modifiye seçenekleri bayağı bir var. Hani kafanıza göre modifiye edebiliyorsunuz. Ben bu şekilde yaptım. Polat Alemdar Range Rover diye. Gerçekten de efsane oldu. Şu şekilde virajlı yollarımızda başlıyor. Aracımızın sesi bu arada gerçekten efsane arkadaşlar ya. Gördüğünüz üzere gerçek radar ya. Bildiğin hızını falan ölçüyor. Oraya da bir tane araba koymuşlar. Sanki böyle polis arabası gibi, gerçekten hani mantıklı ve güzel olmuş. Hani Grand Utopya'da böyle şeyler görmek normal. Gerçekten çok hoş ve gerçekçilik katıyor. Şu şekilde. Biz bu arkadaşları sollarız bu arada. Şöyle bir sinyalimizi verelim. Oy! Oğlum araç ne güzel gidiyor öyle ya. Gerçekten efsane arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz onu söyleyeyim. Polat abinin malikaneye gidiyoruz arkadaşlar. Size malikaneyi de göstereceğim. Gerçekten efsane. Şu şekilde yapıştırıp gidelim. Durduğumuzda haritadan yerini de göstereyim buranın. Hani gelmek isteyenler varsa, o radara girmek isteyenler varsa girebilir bu arada. Şu şekilde ışıkta birazcık yavaşlayalım. Yani şöyle bir durmuşken aracın şöyle bir içini detaylı bir şekilde göstereyim. Gerçekten kaliteli ya. Şöyle birazcık da arkaya geçelim. Polat Alemdar olalım. Evet, şu anda ben Polat Alemdar'ım arkadaşlar. Oğlum böyle gitmek de güzel ha. Gerçekten Allah inşallah ileride bize de böyle bir arabalar nasip eder de biz de bu şekilde gideriz ya. <laughs> İnşallah cümlemizi arkadaşlar. Amin dediğinizi duyuyorum. Şu şekilde güzel güzel gidiyoruz. Evet, basalım mı ya? Ben bu halde sollama yapabilir miyim? Yaparım. Niye yapamıyorum ya? Ben usta şoförüm ya. Abi <laughs> gerçekten efsane ya. Vallahi şu anda çok keyifli bir yolculuk oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten hani Range Rover ya çok iyi araba ya. Ben çok seviyorum ya. Hani duruşu falan tam böyle bir karizmatik ya. Baksana abi şuna. Gerçekten efsane.
Burada Vilmaria diye bir şehir keşfetmişiz. Şimdi buranın da içinden geçip gideceğiz. Bizim gideceğimiz yer biraz daha ileride arkadaşlar. Bu şekilde burayı da bir geçelim güzelce. Oğlum arkada oturmak da gerçekten keyifli ha. Yani aracı biz sürmesek daha da keyifli olacak ama yapacak bir şey yok. Vallahi tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz ya. Şöyle bir sollama yapsak ne olur? Karşıdan gelen var. Şöyle biz bir tekrardan yerimize geçelim. Evet, buradan da böyle döneceğiz. Abi baksana ya. Gerçekten efsane. Şöyle bir dışarıya bakalım. Gerçekten efsane. Yani görüyorsunuz çevre de güzel arkadaşlar Grand Utopya'da. Yani yapılar falan bayağı bir hoş duruyor. Bu şekilde bizim malikaneye, Polat abinin mekana da geldik zaten. Hemen şuradan sola gireceğiz. Şu şekilde bizim malikaneye girelim. Arkadaşlar malikanemizin girişi bile gerçekten efsane görüyorsunuz. Bunlar da korumaların arabası. Bu şekilde. Evet, şöyle bir duralım. Evet. Polat abi in, Polat abi. Polat abi in. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere içeri girdim ve sarayın önüne kadar çekeceğiz arabayı. Şu şekilde abi efsane ya. Gerçekten süper bu arada. Şöyle biz bir duralım. Evet arkadaşlar, bizim malikanenin önüne çektik aracımızı. Bu şekilde gerçekten bayağı hoş ve güzel bir malikane. Şöyle göstereyim havadan. Gerçekten hoş ve güzel ya. Yani bu şehrin sahibi biz gibiyiz. Bu şekilde aracımızı da göstereyim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.